Merhaba arkadaşlar. Bugün Bakırköy Meydan'a geldik ve tam senin tarzın ekibi olarak vatandaşlara Türk kadınlarının nasıl giyindiğini soracağız. Hadi bakalım.
Evet.
Abicim merhaba.
Merhaba kardeşim.
Sence Türk kadınları iyi giyiniyor mu?
Bence Türk kadınları iyi giyiniyor tabii ya. Ülkemizin kadınları iyi giyiniyor. Giyinmez mi?
Tabii doğru söylüyorsunuz.
Analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz, sevdiklerimiz. Yani örf ve adetlerine göre iyi giyiniyorlar tabii ki.
Peki e, eski nesil mi daha iyi giyiniyor yoksa iki bin sonrası, iki bin on sonrası ya da yeni nesiller mi?
Yakışır. Yeni nesiller aynen.
Daha modern, daha iyi giyiniyor değil mi?
Daha modern aynen. Daha çok yakıştırıyorlar kendilerine, evet.
Peki, teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Sizce Türk kadınları güzel giyiniyor mu?
Ee, şimdi şöyle, gerçekten hani güzel giyinen de var. Ee, tabiri caizse rüküş olan da var diyebiliriz.
Allah Allah.
Ama genel olarak gerçekten hepsinin tarzını çok beğeniyorum. Özellikle günümüzde ki e, modelleri, e, tarzları çok beğeniyorum diyebiliriz.
Peki kız arkadaşınızın çok istediği bir kıyafet var. Cebinizde de iki yüz T L para kalmış.
Evet.
Yemek mi yersiniz yoksa ona kıyafet mi alırdınız?
Kesinlikle yemek yerim galiba. <laughs> Çünkü hani bilmiyorum.
Peki.
Belli olmaz ama belki o istiyor diye yemek de yemeyebilirim, aç da kalabilirim.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
E, merhaba. E, sizce Türk kadınları iyi giyiniyor mu?
Merhaba. Yani normal giyiniyor.
Peki eski nesil mi daha iyi giyiniyor yoksa yeni nesil daha mı iyi?
Yani eski nesil daha iyi giyiniyordu. Şimdiki gençlerimiz maşallah görüyorsunuz.
Evet.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Peki,
Böyle giyiniyor. Yapacak bir şey yok yani.
peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Sizce Türk kadınları güzel giyiniyor mu?
Yani İstanbul'dakiler yarısı diyebilirim. Belirli bölgelerdekilerin bir standartı var. Yani Bakırköy'dekiler bence güzel giyiniyor genel olarak.
Ee, peki o zaman bir soru daha sorayım. Ee, kız arkadaşınızın çok sevdiği bir kıyafet var ama cebinizde iki yüz liranız var. Yemek mi yerdiniz o yoksa ona kıyafet mi alırdınız?
O hangisini istiyorsa onu yapardım.
Merhaba. Ee, sizce Türk kadınları güzel giyiniyor mu?
Herkes kendine yakışanı giyer, ne diyeyim şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Sizce Türk kadınları güzel giyiniyor mu?
Baktım da bir etrafa yok benim.
Ee, peki e, cebinde iki yüz lira var. Sevgilinin çok istediği bir kıyafet var. Yemek mi yersin yoksa ona kıyafet mi alırsın?
Biraz sevgilime bağlı ya. Sevdiğim biri ise
Sevdiğin birisi alırsın.
sevdiğim sevgilimse alırım.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, sizce Türk kadınları güzel giyiniyor mu?
Yerine göre değişiyor. Giyinen de var, giyinmeyen de var.
Genel olarak ne düşünüyorsunuz?
Ee, rahat giyinmeyi sevenler için söylüyorum. Ben rahat giyinmeyi severim. Şıklıktan çok rahatlığa önem veririm mesela.
Pekala. Cebinizde son iki yüz T L var. Yemek mi yersiniz yoksa kıyafet mi alırsınız?
Yemek yerim.
Yemek yersiniz. E, merhaba. E, sizce Türk kadınları güzel giyiniyor mu?